Evet, daha önce eğitim videolarımızda yürüyen ışık devresini tasarlamıştık Arduino'muzda programlayıp kartımıza yükleyip çalıştırdık. Şu an yürüyen ışık devremize küçük bir ekleme yaparak kara şimşek LED uygulamasını yapalım. Aslında diğer devremizden çok bir farkı yok. Yine yukarıda 6 tane pinimizi tanımlıyoruz. Setup bölümünde her bir pinimize pinlerimiz için bir indeks değerini for döngüsüyle eklemiş oluyoruz. Örneğin for döngüsüyle i sıfırdan 0. indeksimizden başlayarak 6'ya kadar, yani en son 5. indeksimizi de ekleyip setup bölümümüzü bitiriyoruz. Yani LED diyotlar birinci indeksimiz 2 olacak. LED diyotlar ikinci pin, LED diyotlar üçüncü pin gibi LED diyotlar 7. pin şeklinde tanımlanıp setup bölümü bitmiş oluyor. Loop döngümüzde yürüyen ışıkta şu bölümünü zaten anlattık, biliyoruz. Bir yönde en son LED'imiz yandıktan sonra, yani 2'den başlayacak, 7. pinimize ait olan LED yandıktan sonra döngümüzü terse çeviriyoruz. Bu şekilde diyotlarımızı diğer yönde de yakmış oluyoruz. Örneğin soldan sağa yandığını düşünelim birinci döngümüzde. İkinci döngümüzde ise sağdan sola tekrar LED'lerimizi sırasıyla yakmış olacağız. Bunun için tekrar bir for döngüsü oluşturuyoruz. Birinci döngümüzde i harfini vermiştik değişken olarak. İkincisinde J harfini verelim. Şuna dikkat edelim. Birincisinde birinci indeksimizi vermiştik. Yani sıfırdan başladığını söylemiştim. İkinci döngümüzde J harfini 5. indekse veriyoruz. Yani 7'nin bulunduğu. Daha sonra J'yi eksi 1 olarak son değerini vermiş oluyoruz. Yani eksi 1'den büyük değerler için döngümüzü devam ettireceğiz. Bu for döngüsünü sağlayan bu değer de 0'dır. Yani 0'a geldiğinde 0'ı da görerek eksi 1'de duracak. Çünkü 0. indeks değerimiz ikinci pinimize ait.
Döngümüzün son bölümünde ise her bir J değerini iki tane eksiği yan yana koyarak 1 azaltıyoruz. Daha sonra digital write komutuyla led diyotlar köşeli parantez J harfi önce bir konumunu al, daha sonra bekleme süremiz ve tekrar pinimizin durumunu low diyerek sıfıra düşürüyoruz, enerjisini kesiyoruz. Burada döngümüz bir kere çalışmasına rağmen loop içerisinde olduğu için bu döngü sürekli tekrarlanıyor. Normalde bir kere çalışır ancak loop içerisinde olduğu için bu aralık sürekli tekrarlanır. Bu şekilde bizim kara şimşek devremiz sürekli çalıştırılmış olur. Programımızı şurada yukarıda bulunan yükle butonuna basarak Arduino'muza atalım ve çalıştıralım.
Şu an Arduino'muza artık kara şimşek uygulamamızı yüklüyoruz. Programımızı derleyip Arduino'muza tekrar yükleme işlemini yapalım. Şu an hızlı bir şekilde oldu. Hemen değerlerini düşürelim. Biraz daha yükseltelim. Tekrar 60 milisaniyeye aldım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kablolama ya da ekstra devre elemanına ihtiyaç duymadan sadece ledler, bir tane de dirençle Arduino'muzu kullanarak kara şimşek devresini gerçekleştirmiş olduk. Oldukça Arduino kartlar bize esneklik sağlar. Bu yönden oldukça avantajlıdırlar. Biraz daha lambanın, ledlerimizin yanış aralıklarını arttıralım. Ben 500 milisaniye yapayım. Şu an program attı. Gördüğünüz gibi kara şimşek uygulamasını yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur.